Lantern T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Far Cry altı serimize beşinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi o zaman fazla uzatmadan bölümümüze başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben görevin olduğu noktaya geldim. Haydi bakalım. Şimdiki burası adam kaynıyordur kesin. Şimdi sarı kapları bulacakmışız biz. Bakalım, bulalım bakalım. Şimdi şöyle atlasak olur mu? Atla işte şöyle ya. Allah'ım atlayamıyor ya. Yapacağınız işi yani. Bunun kapısı yok mu ya? Ha, şurada kapı varmış bir tane. Oo, köpek de var yalnız. Kırarım geçerim kardeşim. Köpek möpek de dinlemem. Uf, öldün çık. Bir dakika lan, sen kime sıkıyorsun? Kime sıkıyorsun sen? Artist. Uf, ne öldü be, ne öldü be. Öksürttünüz lan beni. Şurada da adam varmış. Öldün çık. Başka nerede adam var la? Şöyle her tarafa sık abi. Öldün çık. Oo, oradan gördü beni. Keskin nişancı. Al sana keskin nişancı. Var mı lan daha isteyen? Benzini de toplarım. Herkes öldü galiba. Ee, ne oluyor lan? Ha, bunun içinde de köpek varmış. Sen mi avlıyordun beş saattir? Burada aldık, tamamdır. Acaba şuranın içinde falan mı diyeceğim? Cephane mephane tamamdır. Bura açılmıyor. Allah Allah. Bir bok anlamadım bu işten. Buranın üstü de mi varmış? Buraya çıkalım mı bakalım bir. Sanmıyorum bir şey olduğunu da, aynen boş. Şöyle şunun üstüne doğru atayım kendimi diyecektim ama neyse.
Burada parçaları topla. Abi sarı kap falan diyordu ya. O nerede ki acaba? Allah Allah. Burada ne var? Ne buluyorsam alıyorum valla. Şunları da sıksak. Patladı gitti la. Şunlar da patlar belki. Patladı.
Shit anymore.
Hmm, bunları patlatacağız herhalde. Çok ses yapıyoruz ama yapacak bir şey yok. He, sarı dediği bunlar galiba. Anladım. Onlara vurmamı istiyor herhalde benim. Bak bunlara diyor demek ki o. Anladım. Şimdi jeton düştü. Bir dakika, bura açılmıyor mu ya? Çok da ses yapıyoruz ya. Burada başka yok sanırım ya. Yani hepsini patlattım gibi. Şunu da patlatmışım. Bunu da patlattık. Oldu sana yüzde otuz dokuz. Kendimiz zehirleneceğiz lan. Sen kimsin? Ha, bu bizden galiba. Başka yok gibi duruyor. Hepsini patlattık. Aa, bizimkiler mi geldi? Kızım senin ne işin var? Ben hallettim hepsini zaten. Tamam ya, burada başka kalmadı. Neredeyse yüzde kırkını hallettim şu an. Diğer taraflara gidelim şimdi. Ben aracı orada bıraktım değil mi ya? Doğru. Daha araçla da geçemem buradan. Bir dakika abi. Bir dakika. Ha bak şurada diğer hedefimiz. Oraya gidelim hemen hızlıcana. Öksürme, öksürme bir. Vallahi canımızın yarısı gitmiş ama doluyor hızlıcana neyse ki. Ne güzel yerler ya.
Arkadaş bir arabamız olsaydı iyiydi de şimdi araba çağıracaksın da bineceksin de yani uğraşmak istemedim. O yüzden koşturarak gidiyorum. Aa bak burada da var. Bunları da patlatsam olur mu acaba? Oluyormuş. Vallahi oluyormuş. Bunlar da size girsin hemen. Tövbe station. Kim gördü lan beni? Kim gördü? Aa sen mi? Uf, tekte gitti la. Mal oğlu mal seni. Gel bakalım. Konuşma konuşma fazla. Fazla fazla konuşma. Bunları da patlatırım. Benim canımı sıkmayın. Oo uçak var. Uçak var bir de. Uf, ağızlarına fena sıçtım. Nereye bomba atıyorsun? Ben orada değilim salak. Öldünüz çıkın. Ananın nikahı o neydi lan? Aa sis bombası mı attı o? Bunu da patlat. Güzel. Süper. Gel gel seni de öldürelim tam olsun. Süper. yüzde elli beş oldu.
Carlos.
You remember to hit those crop duster planes. Expensive as hell and the army can't replace them easy.
Bu patlamıyor galiba.
Just in case you forgot.
Why does no one just fucking text? What is this, the nineties?
Metal topladık. Üstte müste bir şey yok gibi. Oo sen oradan mı sıkıyorsun lan bana? Keskin nişancı seni. Öldün çık. Bu sadece bu bölgeyi gösteriyor abi. Bu bölgede ama daha varmış galiba. Bunları da mı acaba vuracağız? Yok lan. Aa bunlar da patlayacak galiba. Aynen. Uçaklarını bile patlatırım vallahi.
More poison destroyed, and one step closer to earning that old man's trust.
Güzel. Bir uçak da burada var hocam. Onu da patlatalım. yüzde yetmiş altı oldu. Süperiz. Evet. Şimdi sizin ağzınıza sıçtım çocuğum. Şimdi sizin ağzınıza sıçtım. Lan sen arkadan mı saldırıyorsun bana? Çakal.
Let's do this!
Öldün çık. Gel gel. Hop. Uf fena öldü. Patlat.
More poison up in flames.
Patlat.
Bet Carlos would love to see this.
Öldün çık. Uf, ne patladı be. Oo.
Ağzınıza sıçarlar. Seni kurtaralım diye. Ne oluyor lan? Her taraf zehir koktu be. Oha ne patlattık ama. Tamamdır, görev tamamlandı, bitti gitti. Bu kadar basit.
Ningún lugar seguro.
Temiz işte.
Carlos, it's done.
Good. Let's see if Napoleon el Pequeño gets the fucking message.
Konvoy da varmış.
I got more work for you. Come back to camp, trying to get lost, tourist.
Şimdi bir taba bakalım. Güzel, işlem tamamlandı da. Diğer göreve bakalım. Diğer bir görev daha almıştık. Dur abi. Geldik. Hedef tamamlandı. Bakalım neler olacak.
We are taking a lot of risks for one lieutenant.
Want to complain? You can swim.
Yine bindik. Gidiyoruz. Espada ile Real'e seyahate.
Nice boat. Is it yours?
No, I stole it. Papa taught me how to hotwire tractors when I was a kid. Boats aren't so different.
Hey, we have to get Carlos a doctor.
Hmm, good luck.
He's coughing blood. He needs help.
Papa took me fishing once, south of Costa del Mar. He's a hell of a rancher, but a shit fisherman. No patience, couldn't cast. Kept snagging his line on the bottom. Even hooked himself in the lip. <laughs> Got so pissed he threw a stick of dynamite in the water. Killed a lot of fish, but also put a fucking hole in our boat. We swam five kilometers back to shore. All these boats stopped to help, but Papa told them to fuck off.
What does this have to do with Carlos being sick?
I'm saying that the day Carlos Montero gets help is the day hell freezes over, Dani.
Coño. You Monteros are stubborn.
No me, just Papa.
<laughs> Sure, sure.
Shut up. Fucking tobacco. It was supposed to make our people rich. That's what Anton said anyway.
See, that's how we got elected.
Yes, and a lot of us voted for him. We believed in his promises. We thought it was going to be like the old days again, like some kind of fantasy. We were so fucking wrong.
Başlatmayın o fantazinize.
If we want to change things, someone has to whip us all into shape, bring us together. And it's not going to be Papa.
Baba. Bir gelemedik. Nereye gidiyoruz biz böyle ya?
Başka bir ülkeye mi gidiyoruz, bu ne?
So Carlos doesn't have a plan?
His plan is don't tell anybody what the fuck you're feeling ever. Don't trust anybody either, especially your own daughter. Just fucking react to whatever Napoleon el Pequeño throws your way.
He's old school. Reminds me of my headmaster in the orphanage. Strict, tough as shit, but if he liked you, he had your back for life.
Hmm. That kind of thinking is gonna get us all killed. We can't keep reacting to Jose. It's not working. We need to try new things. Be agile. Stay one step ahead of that little hijo de puta until he's dead.
I'm with you.
Good answer, Dani.
Geldik sayılır. Az kaldı. Karaya vuracağız birazdan. Çay köyü mü? Çay köyüne mi geldik? Topla gel, tamamdır. Kız kıza ne işler yapıyorsun? Düşmanların mekanı mı bura?
Mierda, you smoking Mexican?
Meksikan sigarası.
Tobacco out here has been vivido. Can't even smoke our own anymore. Come mierdas.
O Jose Castillo ha?
Shit.
¿Qué pasa?
Jose fucking Castillo. Anton's bitch of a nephew. Lo veo y no lo creo.
What's he doing?
He's, uh, he's with the lieutenant we've been looking for.
Looks more like a scientist. Let's take Jose out.
No. You might hit the lieutenant.
Oo, çok kötü geçirdi ya la kılıcı.
What's going on?
Ana şapkasını ona taktı.
Fuck.
Hey, over there.
Ha, iki tane adam buraya yaklaşıyor.
I need to know where that scientist is going. Let's search his place for intel.
Let's go. Maybe stand by.
Lan Allah kahretsin, yanlış bastım. Uf, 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 o neydi la öyle? Ağzına sıçtım vallahi, yok ettim hepsini. Sesi duyan geliyor şimdi. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var koçum. Gelin bakalım, gelin gelin. Gel gel. Mal. Hepinizi öldürmeye geldim oğlum. Of ne öldü be.
I'm going to find
Of. Gittin öldün çık. Bir daha oyuna girme lütfen. Başka nerede adam var? Maşallah bayağı da büyük mekanmış ha.
Buralar açılıyor mu? Yok. Lan sen kime sıkıyorsun?
Okay.
Çakal.
Still have to find intel on where that scientist went.
Bilgi bulmamız gerekiyormuş. Öl lan. Köpek de var ha. Allah cezanı. Öldün çık. Nereden bulacağım oğlum o bilgiyi? Öl lan. İkiz dingiller. Hmm, helikopter pist. Lan. Bak oğlum kaşınıyorsunuz, zorla kaşınıyorsunuz yani. Helikopter pisti burası mıydı? Aynen öyle. Tamamdır. Bir bakalım. Sevgili Lopez, gerçek yere yararına olağanüstü hizmetinizi takdirle falan fistan.
This says Jose has a villa on the north side of the island.
Anladım hocam. Nereye gidiyoruz? Bir dakika. Ha, o taraf tamam. Burada işimiz bitti o zaman. Ya şu hoparlör sesi de ayrı bir deli ediyor. Hoparlörle konuşuyorlar. Her yerde. Kıracanı olacak. Deniz çok sakin ya. Dalga yok. Tam yüzmelik valla. Tamam, devam ki. Geldik bakalım burada ne var.
Think Jose's got a computer around here?
Gel gel. Senin ben ağzına sıçarım. Öldün çık. Hop. Öldün çık. Sen de öldün çık. Lan sen arkadan kime sıkıyorsun? Headshot yersin. Yüzüne yüzüne. Oo, mekana bak. Sen oraya korkudan eğildin mi la? Keskin nişancı güya sen. Şimdi temin hakkında bir... Hmm. Bilgisayar arıyormuşuz. İçeri gir bakalım.
Found it!
Bulduk, tamamdır. Hadi bakalım.
No password, idiota. Let's see what we got here. El Pequeño has a fucking torture chamber filled with outcasts. It's under the lighthouse just south of here.
Bir sığınak mı varmış? Vay anasını.
Cojones. Can you let me in?
Şuna bir bakayım. Tamam.
Done. I'll stay and see what else I can find.
O sığınağa gideceğiz şimdi de.
Suerte, Dani.
O sığınak bakayım nerede kalıyor? Çok uzak. O aa, ad- <laughs> adanın köşe öbür ucunda yani. Daha kestirme bir yolu da yok. Eh, araç da çağıramıyoruz tabi. Mecbur koşturarak gideceğiz anlaşılan. Öldün çık. Mal. Gel bakalım. Uf, tek de gitti. Sen mi gördün lan? Artist. Hepinizi öldürürler böyle. Oo, bir tane daha al, sana da gitsin. Tamamdır. Devam ki. Sığınak bura demek. Aç bakalım kapıyı. Hadi bismillah. Mal gibi daldık ama. Ha, buradaymış giriş. Nasıl bir sığınak la bura? Şimdi sen uf, kafa gitti. Mal oğlum mal seni.
This is not happening. You! Get me out of here!
Gel seni kurtarayım.
Muchas gracias, tu libertad.
Gel seni de kurtarayım.
Gracias.
Sure.
Jose is a monster.
Gel seni de kurtarayım. Güzel.
You can't get through this.
Bu adamı da öldürmüşler. Yazık. Donla kalmış adam ya. Tövbe işte. Neyse hallettik. Bu da basitti. Tamamdır.
Espada. Jose was using this place as his own little torture chamber. He had outcasts in there, but I freed them.
Enfermo mental. I shouldn't be surprised. Good work though, Danny. I found where that scientist works. The Singao we saw earlier.
Ağlıyorlar lan.
His lab's in Refmira. Meet me there.
Can't believe this is happening.
Okay. Then are you going to tell me what's really going on?
You'll know when I need you to know.
Güzel. Görev tamamlandı bu görevde. Süperiz. Yine abi. Çıkalım şuradan hemen hızlıcana. Güzel. Hedef tamamlandı. Kimi gözetliyor yine kız?
So why do you want this guy so bad anyway?
El come mierda checks all the tobacco leaves for the Viviro process. We fuck up the leaves, we fuck up the cancer drugs, we fuck up Napoleon el Pequeño's operation.
Tövbe tövbe.
Make him look bad in front of old Uncle Anton.
A lot of heat. So how you wanna do this?
We kill soldiers until we find him.
And then?
And then we kill more soldiers.
Simple.
Klasik işler.
I like it.
Mekan bu koca yer. Ee, o zaman arkadaşlar bence bu bölüm burada noktalayalım biz. Bir sonraki bölüm tam noktadan devam ederiz. Lütfen durun beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.